Bu oyuna da ilk oyuna benzer bir senaryo ile başlıyoruz. Ancak bu sefer uçak değil helikopterle. Kayıp bir iş adamını bulmak için görevlendiren bir takımın içerisindeyiz. Bulmamız gereken kişiler otuz bir haftadır kayıp. Bu kişiler zengin iş adamı Edward Puffton, eşi Barbara ve kızı Virginia Puffton'dır. Helikopterle adaya giderken inişe çok az bir zaman kala bulunduğumuz helikoptere silahlı bir saldırı yapılıyor. Bir anda kendimizi yerde buluyoruz. Helikopterin kalan parçaları üzerimize doğru geldiğini gördükten sonra bayılıyoruz. Kendimize geldiğimiz zaman ise oyunun kötü adamıyla karşılaşıyoruz ve bizi silah yardımıyla bayıltıyor. Ayıldığımız zaman etrafa baktığımızda yerde yaralı birini görüyoruz. Bu kişi özel timden Calvin'dir. Ancak kazadan sonra duyma yetisini kaybetti. Calvin'in not defteri aracılığıyla iletişime geçip onu yanımıza aldıktan sonra artık yola koyuluyoruz. Öncelikle bilmemiz gereken üç şey var. Önceki oyunda olduğu gibi bu adada da mutantlar ve yamyamlar var. Onların dışında ise yaşayan insanlar. Konumuza geri dönelim. Calvin'le birlikte dolanırken bir mağara buluyoruz. Mağarada bir bilgisayar ve üç boyutlu yazıcı var. üç boyutlu yazıcıyla basmamız gerekenlere bastıktan sonra mağarayı terk ediyoruz. Daha sonrasında navigasyonda işaretli olan adamları bulmaya çalışıyoruz. Gittiğimiz lokasyonlardan birinde adam öldürülüp gömülmüş. Diğerinde ise asılarak öldürülmüş. Üçüncüsünde ise şişme bota bindirilip denize terk edilmiş. Konumlara giderken üç bacaklı bir kadınla karşılaşıyoruz. Bu kadın adada mutasyonlardan dolayı bir kolu ve bir bacağı çıkmış olan zengin iş adamı Edward'ın kızı Virginia'dır. Virginia'yı yanımıza aldıktan sonra yola devam ediyoruz. Lokasyonlardan birinde bir kapak buluyoruz. Kapakta Maintenance C yani bakım odası C yazıyor. Mağaraya giriyoruz ve bir silah buluyoruz. Bir başka lokasyona geldiğimizde biraz toprak kazınca bir kapakla daha karşılaşıyoruz. Bu kapakta Maintenance A yani bakım odası A yazıyor. Kapaktan içeri girdiğimizde yeni bir sığınak bulmuş olduğumuzu anlıyoruz. Bu sığınakta yine bir bilgisayar ve bir üç boyutlu yazıcı bulunuyor. Ancak burada baskı yapmak yerine önemli olan buradaki kimlik kartını elde ediyoruz. Diğer bir lokasyona gittiğimizde ise yine bir mağara girişi buluyoruz. Mağara girişinin içerisinde de bir kapak buluyoruz. Kapağın üzerinde de yiyecek sığınağı yazıyor. Burada bulduğumuz kimlik kartını kullanarak içeri giriyoruz. İçeride notlar ve kamera görüntüleri dışında çok bir şey bulamıyoruz. Sıradaki lokasyona gittiğimizde yine bir mağara buluyoruz. Mağaraya girdiğimizde kırmızı bir kapı buluyoruz. Kapıyı açtığımızda ise dev bir mutant ve onunla savaşan bir insan görüyoruz. Savaşa yardım etmeye başlarken bir anda yanımızda o adamın babası elinde pompalıyla beliriyor. Bir anda arkada kapı açılıyor ve oyunun kötüsü yanımıza gelen yaşlı adamı vuruyor. Mutant tarafından yediğimiz bir darbeyle bayılıyoruz. Uyandığımızda etrafı gezmeye başlıyoruz. Altın renginde zırh, Katana buluyoruz. Navigasyondaki son konuma gidiyoruz. Burası lüks bir sığınak. Burada işimize yarayacak mühimmatları topladıktan sonra dumanlar çıkan bir delik buluyoruz. Bu deliğin içine girdiğimizde ise garip bir kapıyla karşılaşıyoruz. Kapıda bir el simgesi görüyoruz. Sonrasında elimizi o simgenin üzerine koyuyoruz ve kapı açılıyor. Mağarada ilerlerken mutantlarla savaşıyoruz. Sonrasında o ilk dev mutantla savaşımızda yardımına gittiğimiz adamı buluyoruz. Onun yanına gidiyoruz. Eline bir bilgisayar ve bilgisayarda da geri sayım olduğunu fark ediyoruz. Ancak ne olduğunu anlamadan bir anda etrafımızda bir metal kapı kendini kapatıyor. Sanki bir metal kutunun içerisinde hapsoluyoruz. Etrafın sallandığını hissediyor, garip sesler duyuyoruz ve halüsinasyonlar görüyoruz. Halüsinasyonların birinde sanki gelecekten bir görüntü görüyoruz. Kutunun bir yüzü açılıyor ve orada farklı bir dünya görüyoruz. Halüsinasyonlar geçtikten sonra kapı tekrar açılıyor ve mağaradan ayrılıyoruz. Gün ışığını gördüğümüzde bir helikopterin geldiğini görüyoruz. Helikopterde kötü adamın vurduğu yaşlı adamı görüyoruz. Burada karşımıza iki tane son çıkıyor. İlk son helikoptere binip Kelvin'le adadan ayrılmak. Diğer son ise arkada görünen yardım paketini alıp adada kalmak. İlk son iyi son olarak geçerken ikinci son kötü son olarak geçiyor. Ancak iyi sona baktığımız zaman da iyi sonunda alternatifleri bulunmakta. İlk iyi son burada da bahsettiğim gibi sadece Kelvin'le adadan ayrılmak oluyor. İkinci son ise hem Kelvin hem de Virginia'da adadan ayrılmak oluyor.
Üçüncü son ise ikisinin de öldüğü son. Burada tek başınıza adadan ayrılıyorsunuz.